Taksi! Of ya, bir tanesi de boş geçmez mi? Taksi! Taksi!
Ne tarafa gidiyorsunuz?
Karşıya gideceğim.
Bu yağmurda gidemem.
Ha? Taksi! Lütfen iner misin? İlk önce ben bineyim.
Bence ikimiz de aynı anda bindik. Bu yağmurda kimse beni bu taksiden indiremez.
Önce benim bindiğim beyefendiye söyler misiniz amca?
Amcanız mı şoför bey? İsterseniz soralım amcanıza kim daha önce binmiş ha?
Ben karışmam. Siz aranızda halledin artık.
Beyefendi iner misiniz? Zaten canım burnumda, işe de geç kaldım.
Bu yağmurda.
Erimezsiniz.
Karar verin artık. Ya ikiniz de inin ya da devam edin.
Alo? Evet benim. Evet sabah konuşmuştuk. Tamam. Bir saniye lütfen. Bir dakika lütfen, kalem bulmaya çalışıyorum. Buyurun, sizi dinliyorum. Kontrol edip sizi arayacağım. Sağda durur musunuz?
Şimdi siz iniyorsunuz ve kendinize başka bir taksi buluyorsunuz.
Anlamadım ne?
Anlayacağınız dilde anlatırdım ama zamanım yok. İner misiniz aşağı?
Affedersiniz ama bakın siz neden bahsediyorsunuz?
Sen hangi cesaretle bana dokunursun ya?
Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyordum.
Yardımmış. Centilmenlik yapıp bir kadına takside öncelik tanımazsın. Ama utanmadan saçını düzeltirsin. Ne kadar inandırıcı. Sapık mısın nesin?
Sapık mı? Ben mi? Bakın küçük hanım, hakaret ettiğinizin farkında mısınız siz?
Çok özür dilerim beyefendi. Ama sizin gibilere hiç tahammülüm yok. Hemen arabadan inmezseniz sizi polise şikayet edeceğim. İn aşağı. Polis çağıracağım.
Tamam, sakin olun. İniyorum. Şemsiye!
Hödük!
Hemşire hanım, Okan Solmaz'ın odası ne tarafta?
Sola doğru ilerleyin, koridorun sonundaki oda.
Haberi alır almaz geldik. Nesi var?
Ee, C T için sakinleştirici verdiler. O yüzden biraz sersem gibi.
İyileşecek mi? Ne zaman çıkar hastaneden?
Ameliyat gerekiyor mu? Yani telefonda öyle bir şey söylediler.
Ee, siz aileden misiniz?
Ben menajeri, beyefendi de çalıştığı dizinin yapımcısı. En yakınları sayılırız. Bakın Okan'ın bir an önce iyileşip çalıştığı sete geri dönmesi gerekiyor. Yoksa kaset yayına yetişemez. Ne zaman hastaneden çıkabilir?
Şey, ben doktor değilim. Yani Okan Bey'in doktoru değilim. Ben hemen gidip hemen çağırayım. Hocam, hocam, hocam. Ee, Okan Bey'in yapımcısı ve menajeri geldi.
Ha.
Bilgi almak istiyorlar. Kiminle görüşmeleri gerekiyor? Sizinle mi yoksa Suat Bey'le mi?
İkimizde de değil. Ee, Okan Bey Levent Atahanlı'ya verildi. Bak şurada.
Henüz bir teşhis koyamadım. Hala bunun üzerinde çalışıyoruz. İzin verir misiniz? Bir saniye konuşabilir miyiz?
Levent Bey ben...
Levent Bey mi? Hödüğe ne oldu? Sabah beni taksiden atarken hödük diyordun. Beyliğe mi terfi ettik şimdi?
Ee, Levent Bey ben çok mahcubum. Özür dilesem... Ya bütün bu olanları unutabilir miyiz?
Hangi birini? Bana hakaret edip taksiden atmanı mı yoksa kafama şemsiye fırlatmanı mı?
Hepsini.
İmkansız. Hepsinin bende ayrı bir anısı olacak.
Ya ben çok özür dilerim. Ya böyle terbiyesizlikler yapmam aslında. Ben başka bir şeye sinirlenmiştim. Sizinle bilgisi yok.
Sinirini benden çıkardın öyle mi?
Ya bir an kendimi kaybettim. Ben de çok üzüldüm sonra.
Ben de olsam üzülürdüm. İstanbul'un en yakışıklı, en karizmatik cerrahı senin arabana binsin. Sen tut yaka paça dışarı at.
Peki tamam. Benim yaptığım terbiyesizlikti ama söylediklerinizin hepsine katıldığımı söyleyemeyeceğim.
Hangi birine mesela?
Yakışıklı olma bölümüne.
Ya belki bu önlüklü olmayabilirim ama sabah hiç fena değildim.
Levent Bey, ben bir kez daha özür dileyim. Siz bu konuyu unutun lütfen.
Vallahi zor bir durum. Tıbbın çözemediği vakalarda bir takım alternatif yöntemlere başvurmak gerekebilir.
Ne gibi?
Bu sabahki yakışıklıyla cuma günü yemeğe çıkmak gibi mesela.
Üzgünüm, olmaz. Ya siz uzman doktorsunuz, ben sizin asistanınızım. Benim için böyle bir şeyi... Bana öyle bakmayın.
Nasıl?
Öyle işte.
Pekala arkadaşlar. Herkes hazırsa birazdan bir hayat kurtaracağız.
Hayattan ne istiyorum? Aşk, para, sağlık ya da hepsi mi? Karar vermek hiç de kolay değil. Ama ben sonunda karar verdim. Ben sadece yaşadığımı hissetmek istiyorum. Çok mutlu ve çok üzgün. Çok yorgun ve çok rahat. Çok şaşkın, çok utanmış, çok... Hayatımın her anını çok çok hissetmek istiyorum. İşte o yüzden cerrahlıktan bana göre aslında. Her saniyeyi uçlarda yaşıyorsun. İnsanların hayatını kurtarıyorsun. Ya da ellerinin arasından kayıp gidişlerini izliyorsun. Daha önce hiç böyle bir şey hissetmemiştim. Şimdiye kadar kadavralar üzerinde çalıştım, gözlemledim. Neyi nasıl hissedeceğimi bildiğimi sanırdım. Ama gerçek bir ameliyata girmek inanılmazdı.
Benim gidip Okan Bey'i bir kontrol etmem lazım.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İzninle.
Bu yaşadıklarımız sanki bir rüya gibi. Beni büyülüyorsun Ela.
Bunu yapamayız. Siz benim patronumsunuz. Rüyaymış. Günaydın.
Günaydın. Aramızdaki bu meseleyi konuşmalıyız.
Ne meselesi?
Benden hoşlanıyorsun ya.
Hayır.
O zaman korkuyorsun yani.
Korkmuyorum. Sadece aramızda bir sınır olsun istiyorum. Siz benim patronumsunuz ve de öyle kalacaksınız.
Levent Bey, ben de sizi arıyordum.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Her şey iyi, bir sorun yok.
Ela.
Buyurun hocam.
Hiç konuşamadık. Nasıl gidiyor bakalım?
İyi, gayet iyi.
Baban üniversiteden ayrılmış. Ne yapıyor? Amerika'ya mı dönüyor tekrar?
Ee, evet. Bir araştırma için çağırdılar. Bitirmek zorunda olduğu bir de kitabı var tabii. Biraz da kendine zaman ayırmak istiyor.
Efendim, bakanlıktan beklediğiniz misafirler gelmiş.
Geliyorum.
Tamam.
Görüyorsun. Bir saniye bile nefes almak yok. Keşke babanın yerinde olabilsem.
Dosyayı burada unutmuşum işte.
Hep beni uyurken izleyen bir kadınla evlenmek istemişimdir.
Sizi izlemiyorum. Ben bunun için gelmiştim.
Eminim öyledir.
Kendinize çok güveniyorsunuz. Anlaşılan kadınların ilgisi sizi bayağı bir şımartmış.
Diğer kadınları bilmem ama hoşlandığım kadının benimle ilgilenmediği çok açık. Ne zaman yemeğe çıkıyoruz?
Şarabın sahibi kızmasın.
Kızacaklarını sanmam. Karı koca çok iyi insanlar. Ayrıca bu şarap hayatını kurtardığım için ufak bir hediye.
İzninizle. Merhaba Levent Bey.
Burası hastanenin en güzel yeri.
Bilmem. Sanırım.
Seni iki kere yemeğe davet ettim. İkisinde de beni reddettin. Neden?
Çünkü e, şey...
Tahmin etmiştim. Ne kadar kaçarsan kaç, hep bu kadar yakın olacağız. Hatta bazen daha da yakın. Bundan kurtulamazsın.
Kaçmak değil de aradaki sınırı görmek desek daha doğru olur sanırım.
Ben sınır falan görmüyorum. Demek ki o sadece senin kafanda.
Siz benim patronumsunuz
Ve
ve bu etik olarak çok yanlış. Benim için. Hatta daha çok sizin için.
hatta tüm Türkiye için hayati bir mesele, öyle değil mi? Korkuların için bahaneler üretmekten vazgeç. Ancak o zaman korkularını aşıp mutlu olabilirsin.
Taş meditasyonu yaptığına göre sinirlerin bayağı bozuk olmalı.
Taş meditasyonu mu?
Suya düşen taşın çıkardığı ses ve dalgalar beni rahatlatır.
Buraya geldiğinize göre sizin de rahatlamaya ihtiyacınız var demek ki.
Evet. Hem de çok. Aslında herkes doktorların ameliyathanede çok zorlandığını düşünür ama tam tersidir. Kendimi en rahat hissettiğim yer orası.
Çünkü hastanın bütün kontrolü senin elindedir.
M S olan hastam gözlerimin önünde hayatını mahvediyor Ela. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum.
Benimki daha kötü. Yeni doğmuş küçücük, masum bir bebeği ailesi izin vermediği için ölüme terk etmem gerekiyor. Hem de domuz damarı günahtır gibi bir inanış yüzünden.